Arkadaşlar merhaba. Günlerden LRF. Kerem kardeşimle güzel bir zargana avında beraberiz. Vicdanıyla avlanan herkese rastgele.
Hepinize rast gelsin dostlar.
Selamlar.
Görüşmek üzere, selamlar. Evet arkadaşlar, Selim abi de zarganasını aldı, getiriyor. Küçük, muhtemelen salacak bunu. Yok, fena değil. Selim abi tebrikler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi rast gelsin.
Hadi bakalım, rast gelsin abi, eyvallah. Bravo usta, tebrikler.
Hadi bakalım.
Şöyle çekelim bir de yakından.
Daha iyi yaşadık.
Maşallah Selim abi, rast gelsin. Tebrik ederim.
Evet. Maşallah kardeşim. Emeğine sağlık. Hemen atışa devam edelim.
Hadi bakalım. Siftah yap abi.
Tamam.
Oraya gelsen ben de zorlanırım.
1 Ağustos 2024 av sonumuz böyle. Zarganalar, istavritler, ispariler, her şey mevcut. Avı sonlandırdık. Herkese rastgele.